Yahya iyi kalpli bir gençti. İşini iyi yapmasından dolayı bakanlıkta bir göreve atandı. Çevresindekiler onu tebrik etti. Birkaç gün sonra ailesine destek veren, birlikte çalıştığı mahalle sakinlerinden biri ondan bakanlıkta iş istemeye geldi. Yahya iş vereceğini söyleyerek onu gönderdi. Ertesi gün geleceğini güvence altına almak ve evlenmek için yıllardır iş arayan genç bir üniversite öğrencisi geldi. Aynı şekilde ona da güvence vererek gönderdi. Üniversiteli genç çıkınca Yahya'nın babası içeri girdi. Verdiği sözler için oğlunu suçladı. Çünkü verdiği sözler yapılması kolay şeyler değildi. Yahya babasına ümitsizlik batağında canlı kalmaları için onların ümitlerini tazeliyorum dedi. Babası, onları esas öldürecek olan yalan vaatlerdir. Bu onları öldürmese bile psikolojilerini alt üst edecektir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Münafığın alameti üçtür. Konuştuğunda yalan söyler, kendisine bir şey emanet edildiğinde ihanet eder, söz verdiği zaman sözünde durmaz. Sana eskiden yaşanmış bir hikayeden bahsedeceğim. Bir kral soğuk kış gecelerinden birinde yolculuktan dönüyordu. Kral kapıya geldiğinde nöbetçilerden birinin soğuktan titrediğini gördü. Bu nöbetçi yaşını biraz almıştı. Kral ona içeri girince hemen kendisine elbise göndereceğini söyledi. Ancak bunu unutup uyudu. Uyandığında nöbetçi ölmüştü. Yanında da titreyen ellerle yazılmış bir mektup vardı. Mektupta şunlar yazıyordu. Bütün şiddetine rağmen soğuğa katlandım. Allah'ın irademe güç vermesiyle sabrettim. Ama bana verdiğin söz irademin gücünü elimden aldı ve soğuk beni alt edip öldürdü dedi. Hikayeyi duyan Yahya'nın gözleri doldu. Hemen söz verdiklerine gidip onlara elinden gelen yardımı yapacağını ancak isteklerini yerine getiremeyeceğini ve çalışıp sabretmeleri gerektiğini söyledi.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.